Pardon gençler. Öğrencilerden şöyle. Müdürümü çek.
Hocam yakmayacağım. Hocam. Ay ben Rauf Hoca'nın elinden yemek istiyorum. Yürü oradan diyor.
Gel. Hocam sizin elinizde yemek istiyormuş öğrencimiz. Sümeyse gel kızım. Gel. Gel. Merve gel. Müdür beyin elinden tatlınızı alın bakalım hadi. Bu kimseye nasip olmaz.
Hocam ben de alabilirim.
Yeterli, fazla yok. Öyle yani.
Hocam bir de buraya bir bak şuna bak.
AVNİ KİĞILI İmam Hatip Lisesi felsefe öğretmeniyim. Hanımeli'nin yapmış olduğu aşure dağıtımında bin dört yüze yakın öğrencimize biz aşure dağıtımı yaptık bugün. Öğrencilerimizle hep birlikte güzel bir gün geçirdik.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Adım Fatma Betül Çerdik. Ee, bu Muharrem ayı e, ile yaptığımız aşuremiz çok güzeldi. Okulumuza, Hanımeli Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Ben Hacer Kılıç, AVNİ KİĞILI İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Aşure günü Nuh'un misyonunu günümüze taşımaktadır. Aşure'den aklımıza Nuh Peygamber ve gemisi geliyor. Okulumuza bugün hazırla, aşure gününü hazırlayan Hanımeli Derneği'ne teşekkür ediyoruz.
Aşure deyince aklıma ilk Hazreti Nuh'un gemisi geliyordu. O zamanlarda yiyecek yiyecek az olduğu için bütün yiyecekleri karıştırıp aşureyi buldular. O yüzden direkt aklıma bu geliyor. Hanımeli'de yap, Hanımeli'nin yapmış olduğu bu aşure katkısından dolayı onlara çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben
Adım Sümeyye, soyadım Temelli. Aşure Hazreti Nuh ve gemisi sayesinde kültürümüze yerleşmiştir. Hanımeli Derneği'nin okulumuzda düzenlediği bu aşure programından dolayı Hanımeli Derneği'ne teşekkür ediyoruz.
Var mı?
Adım Büşra Bozan. Bugün burada Muharrem ayı dolayısıyla yaptığımız aşure etkinliği çok güzel geçmiştir. Okulumuza ve Hanımeli Derneği'ne çok teşekkürler.